Ağırlığı altında çökerek tarihe karıştı. Emir Abdülmelik tutuklandı ve böylece neredeyse bir asırdır Orta Asya'da hüküm süren bir hanedanlık sessizce son buldu. Bu zafer, Nasr bin Ali Han'a sadece toprak değil, aynı zamanda büyük bir onur ve sorumluluk getirdi. Artık batı sınırında kendisi gibi hırslı ve yetenekli bir komutan olan Gazneli Mahmut vardı. İki büyük Türk gücü karşı karşıya geldi. Nasr bin Ali, askeri gücüne güvense de topyekün bir savaşın her iki devleti de zayıflatacağını biliyordu. Mahmut'la bir araya geldi ve tarihe geçen o anlaşmayı yaptı. Ceyhun Nehri, iki büyük imparatorluğun sınırı olacaktı. Bu, onun sadece bir fatih değil, aynı zamanda stratejik bir devlet adamı olduğunu kanıtladı. Nasr bin Ali Han, Karahanlı Devleti'ni bir imparatorluk düzeyine çıkardı. O, yalnızca bir hükümdar değildi. O, İslam